Felekle kaderim bir oldu vurdu.
2011'de uğradığı silahlı saldırıda başından vurulan İbrahim Tatlıses, 11 yıl sonra ikinci kez ölümden döndü. Bodrum Yalıkavak'ta çocuklarıyla kahvaltı yapmak için yola çıkan ünlü sanatçının içinde bulunduğu minibüs, karşı yönden gelen kamyonla kafa kafaya çarpıştı. Kazanın etkisiyle şarampole devrilen minibüste sıkışan Tatlıses, uzun uğraşlar sonucu yanmaktan kurtarıldı. Yangına ilk müdahaleyi yapan Tatlıses'in oğlu İdo, eşi Yasemin Şefkatli, kuzeni Mert, kardeşleri Dilan ve Melek Zübeyde ile beraber babasının arabanın içinden kurtarılması. İbrahim Tatlıses'e akli melekelerinin yerinde olmadığı iddiasıyla dava açan büyük oğlu Ahmet Tatlıses kazayı duyar duymaz soluğu olay yerinde aldı. Tatlıses araçta sıkışan babasını kurtarmaya çalışan görevlilere destek verdi. İbrahim Tatlıses araçtan çıkarılırken görüntü alınmaması için çarşaflarla kamufle edildi.
Perdeler kapandı ömür sahnemde.
İdo Tatlıses kapısı çıkarılan minibüsün başından ayrılmadı.
Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın. Çile rüzgarında savrulmuşum ben.
Ünlü sanatçı sıkıştığı araçtan çıkarılırken Dilan Çıtak Tatlıses babası için dua etti. Tatlıses'in yanında nişanlısı Levent Dörter de vardı. Yasemin Şefkatli kayınpederinin bastonunu alıp aracına götürdü. Büyük panik yaşayan Şefkatli eşine destek olmaya çalıştı. Bu sırada İdo'nun gözyaşlarına boğulduğu görüldü.
Yuvarlanmış yani 3 kere yuvarlandım arabanın içinde dedi. Bir ayağı işte o sırada kırılmış ama hiç bilincini falan kaybetmemiş yani. O yüzden evet iyi.
Tekrardan geçmiş olsun diyelim o zaman.
Ne canım, hepimize geçmiş olsun. Görüşürüz.
Ünlü sanatçının büyük oğlu Ahmet Tatlıses hastane çıkışı açıklama yaptı.
Sağlık durumu iyi. Yani buna da şükür. Gerçekten büyük bir kaza. Ama çok iyi bir şekilde çıkmışlar hepsi. Diğer arkadaşlar da, diğer yaralı arkadaşlar da iyi çıkmış. Allah'ın takdiri iyi. Buna da şükür. Allah korusun kendilerini.
Tehlikeli olmasına rağmen kaza sonrası minibüste sıkışan babasına yardım etmek için arabaya ilk giren kişi olan Ahmet Tatlıses'in konuşurken sesi titredi.
İlk Polat aradığında ne olduğunu bilmeden gittim yani öyle o şekilde. Çünkü bir kazadır. Sonuçta gidilecektir yani. Bunun şeyi yok.
Bazı problemler vardı aramızda.
Kadar.
İlk duyum aldığınızda ne oldu?
Onlar şimdiki ya işte o tepki buraya bir şey düşer.
Hani tepkiniz nasıl oldu? Aracın içine girdiniz, ilk siz baktınız babanıza.
Doğrudur, doğrudur. Aracın şeyine kadar girdim. Tehlikeli de olsa girdik yani orada sıkıntı yok ama olur. Yani insanın burası kalptir yani. Bir şekilde girersin. Gidersin yani. Saygılar, teşekkür ediyorum.
Tekrardan geçmiş olsun.
Eyvallah. Bir daha yaşatmasın Rabbim inşallah kendisine. Saygılar. Çok.